Sevgili dostlar merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sizleri Rabbin sevgisi ve esenliğiyle selamlıyorum. Bugün farklı bir konu ile karşınızdayız. Tanrı'nın yaptığı şeyler bize kötü görünse de nasıl açıklanabilir üzerine konuşacağız. İbrahim'in İshak'ı kurban etmesi neden Tanrı'nın kötülüğüne yorulamaz? Bunu konuşacağız. Ve şimdi intro. Sevgili dostlar, İbrahim hepimiz için önemli bir karakter. Bütün büyük dinler için önemli ortak bir karakter. İbrahim'i anlayabilmeniz için iman adımını, iman anlayışını anlamanız lazım. İman, görmediğiniz halde Tanrı'nın sesine, Tanrı'nın size seslendiğine ve var olduğuna inanmak demektir. İbrahim ilk inananlardan bir tanesi olduğu için biz ona iman atası diyoruz. Ve birçok denenmeden geçer Tanrı ile ilişkisinde İbrahim. Biliyorsunuz ilişkilerimizin iyi ilişkiler olduğunu, gerçekten sevgiye dayalı ilişkiler olduğunu anlayabilmemiz için bazen ilişkinin denenmeden geçmesi lazım. Yani iki sevgili arasında her zaman iyi olan şeyler bazen kötüye döndüğünde işte sevgi orada güçlü mü değil mi anlaşılabilir. Bunları arkadaşlığınız için de yorabilirsiniz. İki arkadaş arasındaki ilişki zor zamanlarda değerli olup olmadığı belli olur. Bu yüzden ilişkiler denenmelerde ancak gerçek ilişki mi, sağlam mı belli olabilir. Bizim özgür irademizin oluşturduğu seçimler ancak bizler tarafından yapılabildiği için Tanrı bu seçimler aracılığıyla aramızdaki ilişkiyi sınar. İbrahim de bir yol ayrımında şu anda. Yaratılış 22. bölümü okuyacağız. Burada İbrahim bir yol ayrımında ve o yol ayrımında Tanrı ile ilişkisinin sınandığı bir yerde duruyor. Birçoğunuz aynı şeyi yaşamışsınızdır. Şimdi 22. bölümü okuyacağım ve orada göreceğiz. Yaratılış 22, eski ahitten, eski anlaşmadan okuyorum. Daha sonra Tanrı İbrahim'i denedi diye başlıyor bölüm. İbrahim diye seslendi. İbrahim buradayım dedi. Tanrı İshak'ı sevdiğim biricik oğlunu al, Moriya bölgesine git. Orada sana göstereceğim bir dağda oğlunu yakmalık sunu olarak sun. İshak önemli bir karakter çünkü Allah, Tanrı İbrahim'e bir söz verdi, bir vaatte bulundu. Ama o bulunduğu söz, vaat şu anda Tanrı tarafından geçersiz kılınıyor. İbrahim'e dedi ki seni çoğaltacağım, seni çok büyük bir ulus yapacağım. Ama şimdi diyor ki o senin aracılığınla büyük ulus olacak o kökü kes.
Ve İbrahim Tanrı'nın sözünü dinliyor. Tanrı'nın sözünü dinliyor ve oğlunu alıp gidiyor. Buradaki 22. bölümdeki ayetleri okursanız ilginç bir şekilde ara satırlarda İbrahim'in imanının ne kadar büyük olduğunu görürsünüz. Şöyle söylüyor, İbrahim'in imanını görmemiz için okuyacağımız ayetler şunlar. 22. bölüm 4. ayet. 3. gün gideceği yeri uzaktan gördü. Uşaklarına siz burada eşeğin yanında kalın dedi. Tapınmak için oğlumla birlikte oraya gideceğiz ve döneceğiz. İbrahim Allah'ın oğlunu öldüreceğini asla düşünmedi. Hatta şunu düşündü belki, oğlunu öldürse bile Tanrı onu geri verecek. Çünkü canı alan ve verebilen Tanrı'dır. Tanrı oğlunu diriltebileceğini de düşündü. Bu yüzden size İbrahim'le ilgili anlatmaya çalıştığım şeylerin hepsi imana dayalı, görünmeyen şeylerin varlığından emin olmaya dayalı işler. Tanrı'nın motivasyonlarını sorgulayabilirsiniz. Bazen İncil'in içerisinde, Kutsal Kitabın içerisinde Tanrı'nın yaptığı şeyler bize kötü görünebilir. Ama Kutsal Kitap diyor ki her işin sonu başlangıcından iyidir. Demek ki Tanrı'nın yaptığı işlerin sonucunu görmemiz gerekiyor. Yoksa başlangıcından Tanrı'yı değerlendirirsek Tanrı'yı yanlış değerlendirmiş olabiliriz. Bir örnek vereyim. Bir odaya daldınız ve odada bir tanesi oğlunuzun kolunu kırıyor. Oğlunuz da acı içerisinde feryat ediyor. Ne yaparsınız? Hemen gider adama saldırırsınız, değil mi? Ama ya senaryo şöyleyse, oğlunuzun kolu daha önce kırılmış ve yanlış kaynamış. Adam oğlunuzun kolunu yeniden kırıyor ve onu yeniden ameliyat ederek düzgün bir hale getirmeye çalışan bir doktor olduğunu düşünün. Tabii çok ekstrem bir örnek verdim. Ama sonunda öğrendiğinizde aslında en başındaki durumun öyle olmadığını anladığınız olayları düşünün. Bu yüzden İbrahim'in imanının içerisindeki bu anlayış, bu hareket Tanrı'nın kim olduğuna dair bilgisinden geliyor. Tanrı asla ona zarar vermez, kötülük yapmaz, kötülükle ayartılmaz, günah işlemez. Demek ki yaptığı bu işlerin bir amacı ve sonucunda göreceğimiz önemli bir amacı var. Tanrı İbrahim'i deniyor. Çünkü yüreğimizdeki motivasyonların bize neyi seçtireceğini görmeye çalışıyor. Ya Tanrı'yı seçeceğiz ya Tanrı'yı seçmeyeceğiz. O yüzden burada sorulması gereken soru Tanrı'nın ne yaptığı değil, bizim ne seçtiğimizdir.
İbraniler 11. bölümde aynı olaydan tekrar bahseder. Tanrı ile ilgili öğrenmemiz gereken şeylerden tekrar bahseder ve biz İbrahim'in yaptığı şeyleri neden yaptığını burada görebiliyoruz. İbraniler 11. bölümden 17. ayetten okuyacağım. Yeni Anlaşma, İncil, İbraniler Mektubu 11. bölüm 17. ayet şöyle söylüyor. İbrahim sınandığı zaman imanla İshak'ı kurban olarak sundu. Vaatleri almış olan İbrahim biricik oğlunu kurban etmek üzereydi. Oysa Tanrı ona senin soyun İshak'la sürecek demişti. İbrahim Tanrı'nın ölüleri bile dirilteceğini düşündü. Nitekim İshak'ı simgesel şekilde ölümden geri aldı. Görüyoruz ki İbrahim Tanrı'yı tanıyordu. Tanrı'yı anlayabilmeniz için veya Tanrı'yı değerlendirebilmeniz için birçok kişi, birçok insan, inançtan uzak, dinden uzak birçok kişi Tanrı'nın yaptıklarının neden haksız olduğunu, adaletsiz olduğunu anlamaya çalışıyor ve onu suçluyorlar. Peki Tanrı'yı tanıyor musunuz? Neyi neden yaptığını veya neden yapmadığını biliyor musunuz? İbrahim biliyordu. Biz buna iman diyoruz. Kendimize de imanlı diyoruz. Bu yüzden şunu düşünün sevgili dostlar. İbrahim yaptıklarını neden yaptı? Siz yaptıklarınızı neden yapıyorsunuz? Çünkü Tanrı'nın neden yaptığı belli ama bizimki belli değil. Yaratılış 22. bölüme dönelim ve İbrahim'in oğluna söylediği şu güzel sözü hatırlayalım. Tanrı'nın kendisinin belirttiği yere varınca İbrahim bir sunak yaptı. Üzerine odun dizdi. Oğlu İshak'ı bağlayıp sunaktaki odunların üzerine yatırdı. Onu boğazlamak için uzanıp bıçağı aldı. Ama Rabbim meleği göklerden İbrahim, İbrahim diye seslendi. İşte buradayım diye karşılık verdi İbrahim. Çocuğa dokunma, ona hiçbir şey yapma. Şimdi Tanrı'dan korktuğunu anladım. Demek ki aramızdaki ilişkiler bu denenme sürecinde Tanrı'dan korkuyor muyuz gerçekten? Gerçekten onu seviyor muyuz? Bunu anlamak içindir. İbrahim oğluna şöyle söylemişti hemen öncesinde. Oğlum, yakmalık sunu için bir kuzuyu Tanrı kendisi sağlayacak. İbrahim de biliyordu ki ve oğluna bu şekilde öğretti. Tanrı sağlar. Bu yüzden İbrahim'in oğlunu kurban etmek için yaptığı o dağdaki bu iş Yahve Yire, İbranice Tanrı sağlar adıyla anılır bugün de.
Sevgili dostlar, Tanrı'yı anlamak ve tanımak mı istiyorsunuz? Onu ancak kutsal kitaptan okuyarak anlayabilirsiniz. Tanrı'yı tanımadan onun hakkında yorum yapmayın. Bilmediğiniz şeyler hakkında konuşmuş olursunuz. Nitekim birçok peygamber de aynı yoldan geçti ve buraya kadar ulaştılar. Sizleri Rabbin sevgisi ve esenliğiyle selamlarken Tanrı'ya güvenmenizi ve onunla yaşamanızı dilerim. Esenlikler efendim.